Fiziksel olarak, bedensel olarak yani bir şeyde korktuğunda, bir karanlıktan korkabilirsin, yalnız yatmaktan korkabilirsin gibi şeylerde. Amigdala bölgesi tabii ki de burada kendini güvende hissetmen için farklı çalışabilir. Zihinsel olarak birisi sizle uğraşıyordur. Bu illa musallat olmasında gerek yok. Musallat olarak da bana acaba cin musallat olacak mı? Birisi benimle büyü yapıyor mu? Acaba bereket çalış...
Bunu diyerek çağırmıyor muyuz aslında bir bakımda? Hiçbir şey yok adamdan.
Evet.
İşleri ters gidiyor mesela.
İkinci olarak öyle olabilir.
Diyor ki sende büyü var, muska var, ondan işlerini ters gidiyor diyor.
Kesinlikle. Bir de ruhsal olarak bakmamız lazım. Ruhsal korku da işte dediğiniz gibi ölümden korkmak, Allah'tan korkmak. Üçe ayırabiliriz. Burada önemli olan şey şunu unutmayın. Şeytan ilk silahı, ilk başvuracağı şey korkudur. İlk hedef aldığı yer de kalptir.
Kalp.
İlk kalbe hedef alır. Evet.
Neden?
Çünkü bakıyorsunuz insanlar korkmaya başladığında işte kalpler atmaya başlıyor, işte beden soğumaya başlıyor. Zayıftır. Eğer kalp de mutmain değilse, zayıfsa, viraneyse, nasıl evlerde virane oluyor, çöplük oluyor, bu sefer musallatlar, cinler artmaya başlıyor. Kalpler de aynı. Siz kalbi boş bıraktığınız zaman, kalbi virane bıraktığınız zaman orada da problemler başlıyor.
Yani düzenli terapi aslında korkunun önüne geçecek bir ilaç <laughs> diyebiliriz bence burada.
Yani
Bak bu akşam boşuna psikolog yok burada.
Evet.
Ona göre şimdi konuşmalarınıza dikkat edin. Her şeyi Freud'a bağlayacağız bu akşam.
Yani biraz öyle Freud olur, Jung olur.
<laughs> Jung olur, Freud olur. Metafizik dedi, Karabasan dedi.
Hı hı.
Hemen
şimdi korkular var.
Tasavvuf olur.
Yani bakıyorsunuz spiritüel korkularda adam karabasan görmüş. Tabii ki psikolog destek alıyorlar ama mesela psikologlara gidip psikolog destek alıp aynı zamanda bizlere gelenler de var. Şimdi psikologların
ya psikolog desteği almış, çözüm bulamamış.
Psikologdan sonra geliyorlar mı gerçekten?
tabii çok psikologların kendisi de gelebiliyor bazen.
Aa, psikolog değildir bence o.
<laughs> Tabii ki de. Yani
Başka bir şeydir.
Niye gitmesin ya? Olabilir.
niye gitmesin? Bakın bu destek nasıl
Bakıyor bilimsel, hani pozitif bilim,
Biz bilime çok
bir
atıyorum terapi.
fazla inanan insanlarız çünkü.
şimdi şöyle nasıl bir psikolog işte normal bir modern hayatını yaşayabiliyorken bir psikolog da evet.
Şimdi Hüseyin'cim ben alayım biraz. Şimdi psikolog.
Hı hı.
Psi ne demek? Latince ruh demek.
Evet.
Latincem çok.
Psikoloji ruh bilimi demek.
İngilizce deseniz bilirdim ama.
Şimdi bilim maalesef son dönem, özellikle bu 1789'la birlikte başlayan dönemde ilimden uzaklaşmaya başladı.
Hı hı.
Aslında ilimle bilimin beraber hareket etmesi lazım.
Hı hı.
Şimdi psikoloji, yani ruh bilimi, insanın ruhsallığının anlaşılması ve insana ruhsal önerilerde bulunmak üzere en önde olması gereken bilim dalı. Ama maalesef Freud ve Jung ekolüyle birlikte çok fazla materyalist halde insanın doğduğu andan şu ana kadar yaşadıklarıyla ve en fazla aileden gelebilecek bir takım olasılıklarla hareket eder halde, kısır bir halde. Şimdi insan ruhsal bir varlık.
Hı hı.
Ve insanın ruhsallığıyla birlikte ruhsal alem arasında bir bağlantısı var.